iki bin yirmi üç yılı asgari ücret rakamı belli oldu. sekiz bin beş yüz altı lira. Peki ya uzmanlar, işverenler ve çalışanlar bu rakam hakkında ne düşünüyor? İşte cevapları.
Yaklaşık otuz tane personelimiz var. E, açıklanmış olan asgari ücret aslında şu an e, bizim de personelimizin yani yaşam standartlarını arttırabilecek bir kabiliyete getirilmiş oldu.
Bir işveren olarak sizce bu rakam, e, az mı fazla mı? Ne düşünüyorsunuz?
Tabii e, her iki taraftan da duygusal manada baktığımızda bizim tarafımızdan yüksek. Çünkü bize maliyeti daha fazla oluyor. E, realde sekiz bin beş yüz lira gözüken bir asgari ücret bir işverene yaklaşık on bir bin küsür lira gibi bir maliyetle karşılık buluyor ki bugün personel barındırmak ve onun e, ihtiyaçlarını karşılamak bu manada biz e, işverenler tarafından aslında ciddi bir maliyet.